Hisse arkadaşlar sekfk bakıyoruz. Sekfk. Kim sormuştu arkadaşlar bu hisseyi de? Şeker Finansal Kurumları. Bizde zaten vardı kayıtlı grafiği. SEKFK'yi kim sormuşsa lütfen aktif olalım. Aldınız mı, alacak mısınız? Burada durumunuz nedir? Size hitap edecek şekilde sizin için hisseyi analiz ediyoruz. Hoca çıldırdı. Herkes özel hisse. <laughs> Evet. Bakalım. Mert Bey, final Countdown. Alim Hocam iyi akşamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz diyelim. Efendim. Koray Karıp, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar sizlere de. Kim sormuştu bu hisseyi? SEKFK'ye geçiyoruz arkadaşlar. Şeker varmış malın sahiplerinden. İş yatırım, garanti, yapı kredi şeklinde devam ediyor. Para giriş çıkışlarında çok bir şey yok. 43 bin lira civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı 4.62. Sanki check-up'ı daha hazır değil arkadaşlar. Hissenin yeri fena değil gibi geldi bana ama daha önce baktığımızı hatırlıyorum çünkü buna. Yalnız check-up hazır değil. Deniz İş Yatırım, Yapı Kredi böyle bir maliyetlenme var. Alan satmış zaten. Phillip Capital, Bankof şeklinde devam ediyor. Yılbaşından bu yana %30 oranında bir prim kaybı var. Alınmayacak bir hisse değil. Fakat şöyle bir bakıyorum. Yani Ocak Şubat dışında diğer ayların hepsinde prim kaybetmiş. Check-up hazır değil. Belki tepkiye çok istiyorsanız tepki işlem yapabilirsiniz. PD'si yok. FK'sı 14.06'ymış. PD niye çıkmamış bilmiyorum arkadaşlar. Halka açıklığı %51, 10 milyonluk bir kar açıklanmış diyelim. Peki biz burada 4.72 bak destek demişiz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 diyelim. Hadi 5 gün diyelim. 4-5 gün civarında destek olarak çalışmış 4.72. Sonra altına gelmiş arkadaşlar. 4.62'de şu anda hisse. Yani ama şöyle söyleyeyim. Muhtemelen arkadaşlar, tabi yatırım tavsiyesi değildir söyleyeceklerim. Muhtemelen bu hisse çok bir derinlik almadan şöyle yani 4.50'leri, ben bakmayın siz benim 4.30'lara kadar indiğime, 4.50'leri belki 4.45'leri gördükten sonra tekrar bu bölgelere gelecektir. Ve şuradaki yatay böyle negatif süreç var ya, Bollinger Bandı'nın yatay negatif süreci, hissenin check-up'ı biraz hazırlandığında, ki ben çok uzak olacağını düşünmüyorum arkadaşlar.
Bir harekete başlayacak. Yani ben olsam şu an 4.62 bölgesinde arkadaşlar. Şu derinliğin ne kadar olduğunu bilmediğim için beklerim. Ama 4.72'nin üzerinde fiyatlamaya başladığında bu hisseden ufak ufak mallanmaya başlarım. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu bölgelerden ufak ufak mallanmaya başlanabilir. Soran arkadaşımızın maliyeti nedir bilmiyorum. Daha önce de baktık biz bu hisseyi, hatırlıyorum. Fakat alınmayacak bir yerde de değil hisse. Ama şimdi değil, ne zaman? Yine söylüyorum son tekrar. Buradaki şu derinliği bilemiyorum. Ne kadar olduğunu bekleyeceksin, acele etmeyeceksin. Nakitin bir kenarda duracak. Tekrar bu 4.72'leri gördüğünde o zaman gireceksin bu hisseye. Ondan sonra da para kazanacaksın. Çünkü ciddi bir düşüş var. Bu düşüşün bir tepkisi olacaktır. Bu tepkide para kazanmak için hiçbir sebep, kazanmamak için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Şöyle bir tüyo vereyim size. Ben de bu hisseyi bir tarafıma, defterimin bir tarafına not aldım diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Evet, sekfk ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.